Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Denizli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Güneyler Gayrimenkul'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Sedat Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Sedat Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz efendim. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Ne demek, Denizli misafirperver birliğimizdir.
Evet, çok sağ olun efendim. Ee, Sedat Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum efendim. Ee, Sedat Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu efendim?
Şöyle anlatayım. Ee, biz yirmi yılın üzerinde bir otomotiv sektörü içerisindeyiz. Otomotiv alım satım. Ee, emlak konusuna yeni giriş yaptık.
Evet.
Yaklaşık bir iki yıllık bir geçmişimiz var. Ee, şu var. Denizli Türkiye genelinde emlak konusunda çok hızlı bir ilimiz.
Hızlı büyüyor yani aslında.
Hızlı büyüyor. E, fiyatı yakalayamıyorsun. Hani bugün üçe sattığın yeri bir beş ay sonra üçe geri alma şansın yok.
Sürekli üstüne katıyor.
Sürekli katıyor. Hani kayıp yok. Şimdi e, biz diğer sektörlerde bunu, diğer yapmış olduğumuz sektörde bunu yakalayamadığımız için o yüzden biraz daha emlak yatırımı, gayrimenkul yatırımı üzerine e, bir iş yönlen, düşünüp yönlendik.
Yönlendiniz. Evet.
E, şöyle bir şey var. E, Denizli çok hızlı büyüyen bir il. E, o yüzden de e, göç çok, iş imkanları gereği.
Yani hızlı büyüyor aslında. İstanbul <laughs> yolunda, Küçük İstanbul deriz yani.
Ya ay, aynen öyle. E, çevre iller, hani bize yakın olan iller bazında bakarsan Denizli'nin tekstil sektörünün güçlü olması e, iş imkanı yaratıyor. O yüzden de çok e, göç alan bir il. Buna e, istinaden
Siz de sektördeki bu açıklığı gördünüz ve şu anda da bu şekilde burada faaliyetleriniz devam ediyor diyebiliriz.
aynen, aynen.
Ee, biraz da firmayı tanıyalım efendim sizlerden. Burayı kaç yılında kurdunuz?
Güneyler
Verilen hizmetler neler? Neler yapıyoruz?
e, burayı iki bin on altıda kurduk. E, genelde e, arsa yatırımı üzerine e, çevremiz, eşimiz, dostumuz, müşterilerimiz. Yani arsa yatırımı üzerine çalışıyoruz. Kendimiz al-sat yapıyoruz. Kendimiz e, tadilat gerekli bina alıp tadilat yapıp onu satıyoruz.
Peki Sedat Bey, bizler bir ev alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor sizce?
E, ilk dikkat edilecek yer konum. E, Konum düzgün olursa, hani düzgün bir konumda bir yer alırsanız prim yapar.
Ya bize faydası olur aslında.
E, size faydası olur. E, tabii aldığınız, şimdi bilinçsiz bir e, yatırım olursa e, bu ileride çok büyük bir sıkıntı olur.
Değil mi? İleride çok büyük bir sıkıntı olur.
Bir ikincisi, hani e, şunu bilinçsiz e, bu işe kalkışanlar iskan olmayan yer alıp sonradan sorunlar yaşayabiliyorlar. E,
Değil mi? Yani bu işi bilmeyen insanların bu işi yapıyor olmaları da işte çok büyük bir sıkıntı.
aynen öyle.
İşte tüketici bir şeylerden kaçacağım derken, değil mi?
E, tüketici yani a- zarar zarar görüyor.
Aslında yine e, zarar etmiş oluyor. Peki sizin kriterleriniz neler hizmet verirken? Yani olmazsa olmazlarınız vardır mutlaka firmanız adına.
Güler yüz, dürüstlük, samimiyet, sıcakkanlılık.
Evet.
İlkemiz bu.
Yani yapılan işin de arkasında durmak.
Yapının işin her zaman arkasındayız.
Bu çok önemli işte ya. Yani şunu söyleyebiliriz aslında biz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyoruz diyebiliriz.
Aynen.
Ama bence sizin başarınızın sırrı Sedat Bey, işinizi de severek yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Değil mi?
Sev, sevmeden yapamazsın, başarılı olamazsın.
Mümkünatı yok gerçekten ama gerçekten buradan hatırlatalım.
Aynen.
Ekran başındaki Denizli hızla büyüyor. Mutlaka yatırım yapılması gereken şehirlerden bir tanesi diyelim.
Gereken bir şey bir tanesi.
Daha çiçeği burnundayız.
Kesinlikle.
Belki bir yıllık bir geçmişimiz var gayrimenkul sektöründe.
Evet.
E, hedeflere ulaşabildik mi? Yani neler olur bundan sonraki hedeflerinizde?
Hedeflerimize ulaştık ama e, tabii ki e, büyüyen bir Türkiye'de devamlı insanın kendine yeni bir hedef koyması gerekiyor.
Bitmiyor değil mi hedefler?
Bitmiyor.
Yani ne insan hayatında bitiyor ne sektör bazlı bitiyor. Gelişen bir teknolojide de sürekli kendinizi geliştiriyorsunuzdur diyelim.
Aynen. Aynen. Yenilemek gerekiyor.
Belki fuarlar bu noktada argeler yapıyorsunuz. Fuarlara katılıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Değil mi? Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Herkesi buraya davet edelim. Bu aile yerine. Hem Denizli halkını, Denizli'ye misafir gelen herkesi de davet edelim.
Her, herkesin e, güler yüzlü, sıcakkanlı personelimiz ve <clears throat> biz e, güven
Biz her zaman aslında burada izleyebiliriz. Çünkü bu da bir ekip işi.
tabii ki. Yani e, güven bizim için önemli. Biz yaptığımız işin arkasında durduğumuz sürece insanlar da bizi güvenerek bu kapıdan her zaman geliyorlar. O, bu da bizi mutlu ediyor.
E, bu da sizi mutlu ediyordur değil mi? Çünkü insanlara bir ev veriyorsunuz. Oradan önünden bile geçerken orada bir ışığın yanması, birilerinin yaşadığını bilmeniz, bu da size ayrı mutlu ya da gurur veren bir tablo olsa gerek.
Tabii ki. Tabii ki.
Bunları da ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim efendim.
Biz size teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Denizli'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Güneyler Gayrimenkul'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.